Ee, en çok insanların merak ettikleri şeylerden bir tanesi şifalanmak.
Tabii.
Yani hepimiz şifalanmak istiyoruz. Kimimiz duygusal olarak istiyoruz, kimimiz bedenen istiyoruz. Ve bunu e, mutfak çok önemli. Çünkü yaptığımız en önemli şeylerden bir tanesi, yani ihtiyaçlarımızdan bir tanesi yemek yemek, su içmek ve uyumak.
Çok doğru.
Aslında çok basit yaşayan varlıklarız. Fakat biz nedense bu düzeni bozduk. Özellikle beslenme düzenimizi. O yüzden senden e, sevgili takipçilerimiz için şunu istiyorum ki ne yapsınlar? Yani şifalanmak için, çünkü senin çok güzel şeyin var. Şifalı tabaklar, iyileştiren mutfak.
Evet.
Bayılıyorum bu sloganına.
<laughs> Çok güzel.
E, şifalı tabaklar nasıl olmalı? Yani ben, ben Deniz'in bildiği şeydir. Mevsiminde yemek mesela, sebzeyi, meyveyi.
Çok güzel. Çok güzel.
Ama sen bunu çok güzel anlatacaksın eminim.
Tamam. Ee, bir kere benim işini, benim hayatta en çok saygı duyduğum şey işini iyi yapan insan. Herhalde başka o saygıdan sonra da sevgi geliyor. Dolayısıyla o yüzden çok teşekkür ederim. Sorular çok güzel.
Rica ederim. Sağ ol.
E, ne kadar ne kadar doğru ve ne kadar tam benim aslında bahsetmek istediğim şeyler. İçi boş değil. Ben restorancı olarak hayatıma başladım. Sonra burada bir eko yerleşke kurdum. Eşimin bir tane hayali vardı. Ya şuranın dışına çıkmasak acaba burada yaşayabilir miyiz?
Yaşayabilirim.
Bir gün bunu söyledi. Belki biz bunu bir deneyelim. Ben sonra atölyeler vermeye başladım. O sırada televizyon programları yapmaya başladım. E, sosyal medyam başladı. Bunların hepsi aslında bu eko yerleşkenin kendi içinde bütüncül olarak bir tasarım olması için maddi kaynak. O yüzden bizim medyada gözüken, televizyon programlarında gözüken tarafımız çok az bir tarafımız.
Evet.
Aslında esas hikaye aşık olduğum adamı uzun yaşatmak. <laughs> Herkes diyor ki işin özünde kadın bunu yapmaya çalışıyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Çünkü biz arada yirmi yedi yaş var.
<laughs>
Ben gerçekten eşime yani şey söyleyeyim, şöyle söyleyeyim.
Bombasın valla, başlık da çıktı Enes.
Benim oğlum sekiz yaşında, babasının tıpkısının aynısı.
Ay canım, Allah bağışlasın.
Babasının doğum günlerini kutlamak istemiyor. Diyor ki babam bir yaş daha yaşlanıyor diye. Sonra diyor ki söz ver bana yüzü göreceksin değil mi diyor.
İnşallah.
E, e, kayınpederim doksan altı yaşındaydı. Onların yani ömürleri uzun olsun, kimin kimden olacağı, ama ona geleceğim.
Amin.
Bizim için şifa bir süre sonra karı koca çok önemli olmaya başladı. Ben de serüvenimde önce bir böyle minimalist işte bir şeyleri deneyen, işte Ferran Adria'lar, işte restoran mutfakları falan derken sonra hep akımlara maruz kaldım.
Hı.
Ve o sırada birçok şeyden etkilendim ve çoğunu kendi vücudumda uyguladım ve gördüm bunu.
Eninde sonunda işte Ayurveda ile tanıştım, yoga ile tanıştım, fonksiyonel Ayurveda trainer'ıyım ben bu arada. Hı hı. Yeni mezun oluyorum iki hafta sonra. Fonksiyonel beslenme eğitimlerimi tamamladım ama bütün bunu işte renkli beslenme, bu arada çiftçiyim, arıcıyım ve hani bütün bu tarımın ürünü kendi toprağımdan yetiştirdiğim için şeyi gördüm.
Hı hı.
E, teknik çok önemli. Cordon Bleu onu vermiş bana.
Evet.
Evet, yani à la Franca, yani Fransız usulü bir teknik var. E, ama kadim bilgiler ve Türkiye topraklarından doğan bir alaturkalık var. Yani bir Türk usulü, Türk yemekleri, o lezzetler var.
Hı hı.
Ne kadar istesek de belli lezzetlere alışık değiliz ve kajuyla doğmamışız.
Evet.
E, dolayısıyla ale şerife, şerife usulü olsun dedik.
Da mangoyla. <chuckles>
Yol öyle başladı ama sonra da şuna döndük. Ya her şeyde şerife usulü oluyor ama bugünün dünyasında artık ben şifalanmayı bile şifalı tabak derken şöyle anlatıyorum. Mevsimsel düşün, yerel beslen, toprağını onar, sofranı kurtar. Ale Şerife markasının, markayı eşim buldu. Şerife Aksoy'un içinde.
Hı hı.
Bir gün gidebilirim, yani <laughs> çekebilirim, dünya turuna çıkabilirim. E, kendi öz hakları, Avrupa ve Türkiye hakları bizde.
Hımm.
Biz seneler önce bunu aldık. Mevsimsel düşün, yerel beslen, toprağını onar, sofranı kurtar.
Tabii.
Ama şimdi bunun içine şifa dediğimiz şey nedir? Şifa aslında bir şeyden şifa bulmak için hasta olmak mı gerekir illa?
Hayır.
Biz şimdi artık fonksiyonellikte ve Ayurveda'da, Ayurveda'nın da anlamı budur.
Hı, bu aslında
Bu yaşam felsefesinin içinde. Bu, bu arada Ayurveda diyelim, Budizm diyelim, işte Mesnevi diyelim, yoga diyelim, çakra renkleri diyelim, mevsimsel, hepsi özünde farklı kültürlerin farklı anlatış biçimi. Biz hepimiz insana can, kim kendi yolunda bulursa bir şekilde.
Aslında hepsi şifalandırmak için yani. Evet, evet.
Dolayısıyla ben onun içinde şunu buldum. Aslında buradaki hal bizim ne yediğimiz, o gün ne tükettiğimiz, nasıl bir insan olduğumuzu belirliyor. Hatta ruh halimizi belirliyor ve bizi iyi bir insan ya da kötü bir insan yapıyor. Dolayısıyla bizim hasta olmadan önce aynı tarımda, aynı toprakta yaptığımız gibi aslında tüm bunlar olmadan önce şifalanıp kendimizi iyileştiren mutfak şifalı tabaklarla doğru besleyerek beslenmemiz ve kendimizden iyi bir insan olma haline gelmemiz lazım. Şimdi ben kırk yaşıma geliyorum. Yemin ediyorum on yıl öncesinden daha iyi bir ruh ve beden halindeyim. on yıl önce gözüm gözüm böyle karanlık şey bir insanmışım.
Çünkü bir doğru Tabii. Evet, doğru beslenme çok önemli. Mesela hani bendeniz de bunu uzun yıllardır yapıyorum aslında. Ayurveda'yı ben de Ender Saraç'la tanıdım.
Evet, evet ilk başlatanlardan biridir tabii, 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 tabii.
İlk doksan sekiz yıllarında, çok eski. Hani ya, ha, değil yani.
Diyoruz ya biz bulduk zannediyoruz ama bizden önceleri var neler yani.
Aslında şimdi fonksiyonel tıp diyorlar, fonksiyonel beslenme diyorlar.
Tabii, tabii,
Aslında işin özü şu, hastalanmamak.
tabii.
Yani bedenine iyi bakmak.
Kesinlikle.
Ama bunun altında da tabii ki bu, e, tarım ilaçları çok tehlikeli.
Biz biliyor musun? Geçen gün çok sevdiğim bir dostum söyledi, Aysun Sütçü. Almanya'dan eğitimde konuşuldu. Hı hı. Artık ilaç demiyoruz. Çok doğru. Ben de hemen not ettim. Altına da Aysun Sütçü yazdım.
Tarım ilacı değil çünkü ilaç iyileştiren bir şey. Tarım zehiri.
Hah, çok güzel.
Çok güzel bir ifade.
Çok güzelmiş hakikaten.
Ben de çok sevdim.
Tarım zehiri.
Çünkü ilaç iyileştiren bir şey.
Aynen, aynen, aynen.
Yani bu tarım zehri artık ilaç değil.